İslam'da kazancın önemi. İslam'da geçim sahasına atılmak ilim gibi bütün Müslümanlar için pek önemli bir görevdir. Bu konuda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, çalışarak kazanç sağlama yollarını aramak Müslüman olan her erkek ve kadın için farzdır. Helal yoldan nafaka temin etmek, helal rızık temin etmek Müslüman her erkek ve kadın için farzdır. Çünkü her Müslüman yükümlü olduğu görevleri kazancı sayesinde yerine getirebilir. Mesela mal varlığı var ise zekatını verebilir. Mal varlığı var ise sadakasını, hayrını, hasenatını yapabilir. İmkanı var ise umre görevini yerine getirebilir. Ramazan ayı geldiği zaman fıtır sadakasını verebilir. Herhangi bir Müslüman kendi nefsini ve geçimlerini üzerine gerekli olan kimseleri geçindirmeye çalışması, borçlarını ödeyecek kadar helal yoldan kazanmaya çalışması boynunun borcudur, farzdır. Evin geçimi kadınlar için, kocası olan, babası olan kadınlar için farz değil ise de evin geçimi, çoluk çocuğunun nafakası her Müslüman erkeğin boynunun borcudur.
Fakirlere yardım, düşkünlere iyilik etmek için yetecek miktardan daha fazla nafakasını temin etti, kendi görevini yapıyor, daha fazla kazanmak iyidir, güzeldir. Böyle bir kazanç nafile ibadetten daha faziletlidir. Çünkü bunun yararı başkalarına da dokunur. Yani kazanma imkanım var iken çalışayım, kazanayım, mücadele edeyim der ise bu da sevaptır, güzeldir. Her ne kadar kişiye farz değilse de güzeldir. En azından Allah için bir şeyler yapma imkanı bulacaktır. Geniş bir dirliğe ermek için, fazla fazla nimetlenmek için, daha fazla kazanç elde etmek için çalışmak, bu da mübahtır. Bir hadis-i şerifte salih insan için, salih insan dürüst, Allah'a bağlı olan kişi demek. İyi insan, dürüst insan için yararlı mal ne güzeldir. Öyle ya, salih insan kazandığını da helalinden kazanır, harcadığını da Allah'ın razı olacağı.